Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de erkekler için çorap ördüm. İpim bu. 45-46 numara çorabımızı örelim birlikte. Bir tanesini ördüm ben. İpimiz bu markalı. Bunu aldım ben arkadaşlar. Renk de bu. Rengini de bu şekilde gri ördüm. 45-46 numarayı oluyor. Şimdi arkadaşlar dikişsiz çorabımız bu. Bunu hep birlikte yapalım arkadaşlar. Diğerini de ölçelim. Bu uzunluğu arkadaşlar siz kendi tercihinize göre uzun tarafını, topuğa kadar olan kısmı ölçelim. 20 santim. 20 santim arkadaşlar topuğa kadar olan kısmı. Topuktan kalanı da 28 santim. Siz ayağına göre, öreceğiniz kişinin ayağına göre alt kısmını yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu patiğimizi lastikten başlıyoruz. Dikişsiz arkadaşlar bu patiğimiz. Patiğimizi lastikten başlayalım. 40 tane ilmek başlıyoruz. 40 tane ilmek başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayalım. Abone olalım. Zil butonunu açalım. İlk gösterimlerim size düşsün. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. 40 tane ilmek başlayalım. Şiş numaram da 2,5 arkadaşlar. 2, 4, 5. 5 oldu. 40 tane bu şekilde ilmek başlayalım, gelelim. 40 başlayayım, geleyim. 40 tane ilmeğimiz başladım. Diğer şişimizi çıkaralım arkadaşlar. 2 düz bir ters başladım bu lastiğimizi. Bakın 2 düz bir ters. Başlayalım. Kenar ilmeğimiz 1, 2 düz, bir ters.
1 2 düz, 1 ters, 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 az kaldı. 1 2 düz, 1 ters, 1 2 düz, 1 ters, 1 2 düz, 1 ters. Siz nasıl lastik yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Bir düz, 1 2 ters. Ters tarafı da tam tersi arkadaşlar. Kenar ilmeğimiz 1 2 ters, 1 düz. Ters tarafı da 1 düz, 1 2 ters, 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 kenar ilmeğimiz. Bu şekilde arkadaşlar 22 sıra, şu kenarını sayalım. 22 sıra lastik ördüm ben. Siz artık ne kadar örerseniz 22 sıra lastiğimiz bu kadar oldu. 22 sıra lastiğimizi ördüm. Örelim gelelim. Lastiğimizi ördüm arkadaşlar. Onun üzerine düz taraftan başladığımız yerden düz ördüm. Diğer yerden ters ördüm. Düz örgümüzü ördüm. 31 sırada düz örgümüzü ördüm. Zamanınızı fazla almamak için 31 sıra düz örgü ördüm. Sonra bu tabanı başlayalım arkadaşlar. Bu 40 sayımızı 3'e bölelim arkadaşlar. Bir tane fazla oluyor. Onun da ortaya verelim. 14 olsun. 13. Kenarlarda 13 oluyor.
Şimdi sayalım. 1 örelim düz. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Buraya bir ayraç koyalım. 13 ilmeğimizi ayırdık. Bir daha sayalım. 2 4 6 2 4 6 8 10 12 13 oldu. Ayracımızı koyalım buraya. Şimdi 14 ortada 14 olacak arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 oluyor. Bu 14 ile 14 ile 15. ikisini birlikte iki sırada keselim arkadaşlar. Şimdi burada 12 tane kalıyor. 2 4 6 8 10 12 kaldı. Kestim. Şimdi tabanımızın burasını yapıyoruz arkadaşlar. Bu kısmını. Bu kısmını yapalım. Şimdi ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Şimdi ayraça kadar bir tane kalacak şekilde sayalım. 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 14 ve 15'i birlikte keselim arkadaşlar. Ters tarafından bu şekilde keselim. Ayraçımıza da gerek kalmadı artık. Şimdi ilk ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bu şekilde yandaki ilmeklerimiz bitene kadar kesiyoruz arkadaşlar. Artık kestiğimiz yer belli olduğuna göre kenarlarda da 12 ilmeğimiz kalmıştı. Kestiğimiz yer belli arkadaşlar. Şimdi burada keselim bir tane.
Bir düz tarafta bir kesiyoruz, bir ters tarafta kesiyoruz. Aynı şekilde gözükmesi için. Burada da ters tarafta ters olarak kesiyoruz. Düz değil, ters olarak keselim. Bu yandaki bütün ilmekler bitene kadar her sırada bir tarafında ters, bir tarafında düz bir şekilde keselim. Kesilen yerimiz belli zaten. Ters olarak keselim. Az kaldı zaten. Bu ilmekler bitene kadar keselim arkadaşlar. Görüşelim. İlmeklerimiz bitti bu tarafta arkadaşlar. Son ilmeğimizi kestim. Burada bir tane kaldı. Dönüşte kesip sonra orayı da birlikte yaparız. Şimdi kestik arkadaşlar. Burada 13 tane ilmeğimizi çıkaralım. Bu kenarımızdan 13 tane ilmeğimizi çıkaralım. 1, 2, ikili yerden kenarından 13 tane ilmek çıkartalım. 3, yani gene toplamda 40 tane ilmeğimiz olsun. 4, 5, 6, buradan tam 1, ikisine birlikte batalım. 7, 8, 9, 10.
11, 12 ve 13. Sayalım arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10, 13. Şimdi burayı örelim. Sıra sonuna kadar örelim arkadaşlar. 2 tane ilmeğimiz kalsın, orada kesme işlemimize devam edelim. Şimdi bunları keselim. İkisini birlikte. Şimdi gene tekrar ilmeğimizi çıkaralım. 13 tane ilmeğimizi çıkaralım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Her ilmekten bir tane ilmek çıkarıyoruz. 13 arkadaşlar. Bakın tabanımız döndü. Şimdi bura alt kısmı oluyor. Bura üst tarafı. Şimdi alt kısmı. Alt kısmını da arkadaşlar düz bir şekilde ayağa göre bu kesim yerine kadar yapalım. Buradan buraya ayağa kime yapıyorsa arkadaşlar, oğlumuz olsun, eşimiz, damadımız, kime yapıyorsa onun ayağına göre ölçelim, örelim. Bu kesim yerinde tekrar görüşelim.
Alt kısmını topuktan sonra 40 sıra ördüm arkadaşlar. Bakalım kaç santim olmuş. 18-19 santim olmuş arkadaşlar topuktan yukarı tarafı. Ayak kısmı, ayağın alt kısmı pardon. Şimdi bunu kesmeye başlayalım burasını. Kesme işlemine başlayalım arkadaşlar. Çorabımızın. Siz kime örüyorsanız ölçünü, ayak altını ona göre yapın. Benim ördüğüm kişinin böyle arkadaşlar. Şimdi bir tane ördüm kenar ilmeğimize. Bir tane kestim. Ve sıra sonuna 3 tane kalana kadar dümdüz örelim. Şimdi 3 tane kaldı arkadaşlar. Bunlara yer değiştirtelim. 1 ve 2'ye bu şekilde yer değiştirdim. Ve ikisini birlikte keselim. Ve kenar ilmeğimiz. Ters sıramızda hiçbir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Ters bir şekilde örelim ters sıramı. Ters tarafımızda. Bu şekilde, bu şekilde örüp gelelim. Düz tarafımıza geldik arkadaşlar gene. Şimdi bir tane örelim. 1 ve 2'yi birlikte keselim. Gene sıra sonunda 3 tane kalana kadar dümdüz örelim. Burada 3 tane kalana kadar tekrar görüşelim. 3 tane ilmeğimiz kaldı arkadaşlar. Gene aynı biraz önce yapmıştım. Böyle ilmeklerimizi ters çevirelim ve ikisini birlikte keselim. Bu yanlardan bu şekilde keselim arkadaşlar. Ters tarafını da örelim. Bir tane daha yapalım birlikte.
Bu şekilde bu sırayı örelim, gelelim. Tersimizi ördüm arkadaşlar. Bakın kesilmeye başlamış. Sağdan ve soldan. Şimdi tekrar aynı işlemi yapalım. Bir tane örelim. İkisini birlikte örelim. Son 3 tane kalana kadar örelim buraya kadar. Gene 3 ilmeğimiz kaldı. Bunu tekrar yer değiştirtelim. İkisini birlikte keselim. Ve kenar ilmeğimiz. Şimdi arkadaşlar bu böyle bu işlemi 12 tane burada 12 tane ilmeğimiz kalana kadar yapalım ve gelelim. 12 tane ilmeğimiz kaldı arkadaşlar. Bakın kestim. Burun kısmı burası. Şimdi sıra tekrar buraya kadar tekrar artırıp birleştirmeye geldi arkadaşlar. Şimdi tam 40 ilmek olana kadar artıracağız. Şimdi buradan bir tane ilmek çıkaralım. Bu şekilde ilmek çıkaralım. Sıra sonuna kadar örelim. İlmeğimiz az olduğu için örelim burayı. Sonuncu ilmeğimizi de örelim arkadaşlar. Şimdi tekrar tam yanından bir ikinciden ilmek çıkartalım ve tersimizi ters bir şekilde örelim. Bu şekilde tam 40 tane ilmeğimiz olana kadar yapalım arkadaşlar. Dönelim. Burada artırdığımız yer belli zaten. Şimdi tam onun yanından bir tane ilmek çıkartalım.
En sonuncu ilmeğimizi de örelim. Ve yanından tekrar bakın çıkardığımız ilmeğimiz burada belli arkadaşlar. Burada belli. Tam onun yanındaki yerden bir tane ilmek çıkartalım. Şişimize takalım. Burnumuz dönmeye başladı arkadaşlar. Tersini de örüp gelelim. Tersimizi ördüm. Şimdi gene yanından belli zaten. Bakın bu da biraz önce ilmek çıkarmıştık o göz. Şimdi onun yanından gene tekrar bir tane ilmek çıkartalım. İki tanesinden batıp bir tane ilmek çıkartalım arkadaşlar. Ve sıra sonuna kadar örelim tekrar. Son ilmeğimizi de örüyoruz arkadaşlar. Bakın belli zaten. Şimdi bu bir önceki sıramızda ilmek çıkarmıştık, ördük. Şimdi bu onun yanındaki iki tane gözden, yani ikili yerden batalım. Böyle ikili batağa çıkalım. Tek kanadından batmayalım arkadaşlar. Bu şekilde 40 tane ilmeğimiz olana kadar, bu kestiğimiz yere kadar artırmamızı yapalım ve burada görüşelim arkadaşlar. Tam 40 ilmeğimiz olunca tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, 40 tane ilmeğimiz oldu. Burnumuz böyle oluştu. Şimdi bu son ilmeğimizi örmedim ters tarafında. Şimdi burada artırma yapmayacağız. Keselim. Son ilmeğimizi örmedim bakın. Buradan bir tane ilmek çıkartalım. İkisini birlikte keselim arkadaşlar. İkisini birlikte keselim ve artırmamış oluyoruz. Aynı burnunda yaptığımız gibi artırmamış oluyoruz. Burada artırıyorduk. Şimdi artırmıyoruz. Şimdi buraya kadar örelim. Son ilmeğimizi örmeyelim. Orada da görüşelim tekrar. Evet, son ilmeğimizi örmedim. Sağ şişimi taktım. Şimdi tekrar burada aynı işlemi yapıyoruz. Buradan ilmek çıkartalım.
Bir tane ilmek çıkartalım. Buraya takalım arkadaşlar. Şimdi bu ilmeklerimizi böyle çevirip keselim. Bu şekilde keselim ve tekrar ters tarafını örelim. Bir tane ilmeğimizi örmeyelim. Ters tarafında hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece bir tane ilmeğimizi örmüyoruz. Ters tarafını bu şekilde örelim. Bir tane bu ilmeğimizi örmeyelim. Bir tane ilmeğimizi örmedim arkadaşlar. Çevirelim çorabımızı. Şimdi bir tane ilmek çıkartalım buradan. Daha önce çıkarttığımız yer belli zaten. Onun yanından bakın belli orası. Yanından bir tane ilmek çıkartalım. Sol şişimize takalım. İkisini birlikte keselim. İlmeklerimiz çoğalmasın diye ikisini birlikte keselim. Gene sıra sonuna kadar örelim. Bir tane örmeyelim. Görüşelim. Bir tane örmedim gene. Sağ şişimize takalım. Şimdi burada ilmeğimizi çevirdiğimiz için hemen yanından tekrar ilmeğimizi çıkaralım. Sağ şişimize takalım. Bu iki ilmeğimizi sol şişimize alalım arkadaşlar. Yön değiştirtelim. Bu soldaki kestiğimiz ilmeklerimize ikisini birlikte keselim ama yön değiştirtelim. Bu şekilde bakın artırma olmadan çorabımız devam ediyor. Tekrar tersini örelim. Bir tane ilmeğimiz kalsın. Tekrar bir daha yapalım birlikte. Bir tane ilmeğimizi örmedim. İp kendi tarafımızda. Çorabımıza yön değiştirtelim. Şimdi burada gene ilmek çıkartalım. Bakın arkadaşlar, çıkan yer belli. Şurada şimdi ilmek çıkaracağımız yer. Şimdi burada yön değiştirtmiyoruz. Sağ tarafta, sol tarafta ilmeklerimize yön değiştirtiyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar örelim. Bir tanesini örmeyelim. Orada görüşelim burada. Evet, bir tanesini gene örmedim. Tığımızla ilmek çıkartalım buradan.
Takalım. Şimdi ilmeklerimize sol tarafta yön değiştiriyoruz. Bu şekilde yönünü değiştirdik. Biraz sıkıştıralım. Çorabımızın diğer tarafı da üst tarafı da bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde devam edip gidiyoruz. Buraya gelince de aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Topuk kısmına da gelince de aynı işlemi yapıyoruz. Hiçbir farkı yok. Buradan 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 ilmek çıkartıp kesiyoruz. Lastiğe gelince de lastikteki buradaki ilmeğimizi çıkarttıktan sonra düz tarafından iki düz bir ters, iki düz bir ters yapıp çorabımızı bitiriyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde her tarafını, ön kısmını, üst kısmını bitirelim ve yapalım. Bakın burnumuz oldu çok güzel bir şekilde. Şimdi size de kolay gelsin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.